Aşçılık simülasyonuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar oyun daha demo aşamasında. Biz de bu oyunu oynayıp fikirlerimizi sizlere sunmak istiyoruz. Oyun gerçekten güzel olmuş ve yapılmaya da devam ediyor. Şimdi oynayacağız zaten. Sizlere nasıl neler yapıldığını göstereceğim. Ben tam bilmiyorum. Birazdan ortalığı berbat edeceğimizden emin olabilirsiniz. Burada sandbox mod var. Bu serbest mod arkadaşlar. Burada new game. Burada bir de öğretici modu var. Buna tıklayarak da öğrenebilirsiniz nelerin ne yapıldığını. Biz direkt New Game'den başlayalım. İlk yemeğimiz ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi işe koyulalım. Değil mi? Evet. Şimdi umarım gerçekten güzel bir şeyler çıkarırız. <laughs> Biraz komiklik var. Bu arada en önemli özellik, kendi müziklerinizi oyunda çalabiliyorsunuz. Radyoya şöyle tıklayıp şuradan bu şekilde MP3'lerin şey yapabiliyorsunuz. Ne vardır arkadaşlar? Domates çorbası. Domates çorbası için hemen kolları sıvayalım. Şuradan şunu açalım arkadaşlar. Ne diyor? 960 gram, 960, 128 tane gerekiyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne gerek? Aa, domatesin bir kapıya gitti. Dur hemen yerini alalım. Şimdi bir tane de şey gerekiyormuş. 120 gram bu. Tamam arkadaşlar. Bunu hemen şuraya bir koyalım. Koyduk. Ne gerekiyor başka? Daha sonrasında chicken broth, chicken broth arkadaşlar burada bizim dolabımızda olması lazım. Chicken broth. Aynen burada. Hemen bunu da buraya koyalım. Başka ne gerekiyor? Şunu da açalım arkadaşlar. Salt. Evet, tuz gerekiyormuş. Hemen tuzumuzu da şuradan şöyle bir alalım. Açıkçası bunları taşımak için daha kolay bir yöntem var. Mesela bir tane tabla götürerek tablayla beraber onları getirebiliyorsunuz. Başka ne gerekiyormuş? Black pepper, yani şundan gerekiyor arkadaşlar. Bunu da alalım. Ben sizlere sunmadan önce birazcık oynadım. Oynanışı nasıl diye. Şu an ultra ayar oynuyorum zaten. Hiç sıkıntısız oyunu oynayabiliyoruz. Bir de China pepper lazım. Onu da burada görebilirsiniz. Şimdi bunları buraya koyalım. Daha sonrasında şu blenderımızı alıyoruz arkadaşlar. El blenderımızı. Şunun üstüne tıklayıp sonra S tuşuna basarak bütün domateslerimizi, bütün malzemelerimizi bu şekilde yok ediyoruz. Daha sonrasında makinemizi buraya atabiliriz. Daha sonrasında chicken broth 70 mili. Hemen şunu da ezberlediyseniz işiniz kolay. Ezberlemediyseniz devamlı oraya bakmak zorundasınız. 700 mili bundan koymanız gerekiyor. Şöyle biraz sert bir şekilde dökersek tam 700 mili olması lazım. Oha ya, hep kapıları şey ettim ya. Kaç? Tamam, 700 mili. Bunda birazcık fazla oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. 12 şey, evet 12 tane şöyle tuz atalım. Şöyle basıyorsunuz arkadaşlar mouse'unuzun tuşuna, otomatik atıyor. Black Pepper ne kadarmış? Black Pepper da 12 taneymiş. Hemen şunu şöyle Black Pepper'dan da 12 tane Atalım içerisine. Hop, tamam. Hızlı basarsanız biraz daha çabuk dolduruyor ama biraz fazla kaçırabiliyor. 6 tane arkadaşlar bundan da, yani 6 gram da bundan dökeceğiz içine. Hemen tamam, bu da tamam. Şöyle şunları koyalım. Blender'ımızı alalım. Bir kez daha karıştırmak istiyorum. Şöyle içindeki malzemeleri komple bir kez daha karıştırıyoruz. Şimdi şunu şöyle bırakalım. Blender zaten bir kere de aşağı düşmesen olmaz. Bunu direkt ocağımızın üzerine koyalım. Altını yakalım arkadaşlar ve görüyorsunuz yeşillik var. Yeşillik doluyor. Yeşillik dolduğu zaman hem pişmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bize gerekli olan bir malzeme var. Bu neymiş? Sour cream. Evet, şimdi şu dolabımızın ağzını açalım. Nerede o? Şurada. Hemen şu anladınız siz. Sour cream'i alalım buraya. Bunu koyalım. Bir de 300 mililik bir tabak, yani iki tane tabak gerekiyormuş arkadaşlar. 300 mili into blow. Onun için de şuradan iki tane tabak alırız. Bunun bir tanesi 150 mililik, yanlış hatırlamıyorsam. 150'ye 150 olması lazım. Ve 300'lük bir tabağı alabiliriz. Şöyle iki tane koyarsak ikisini de doldururuz ve servise hazırlarız. Burada büyük ihtimal onlardan daha büyüğü yoktur diye şey yaptım. Deep plate, yani evet, büyüğü yoktur, en azından büyük olaya girmemişlerdi. Bu olmuş herhalde. Tamam, şunu şöyle kapatalım. Bunu buraya alıp şuraya koyalım. Şunu alıyoruz. Bu ne kadar? 250 mili. Bundan 150 mili koyacakmışız içerisine. Her neyse. Şimdi şunu hemen şöyle bir dökelim. Süt gibi bir şey arkadaşlar bu ama. Yani değil, süt değil. Bu ayrı bir sos. 150 miliydi değil mi? Aynen, şunu şöyle az birazcık daha dökersek. Tamamdır ya. Hemen hemen tamamdır. Bir kez daha karıştırsak mı onu merak ediyorum. İsterseniz bir kez daha karıştıralım. Zaten neler olduğunu göreceğiz şimdi. Şunu bir kez daha karıştıralım. Sıcak yemek çorba karıştırılır mı onu gerçekten bilmiyorum. Hemen şunları tabağımıza koyalım. Bir dakika. Hop. Şöyle bakacağız buraya. Hop. Tamam. Bir de şuna koyalım şu şekilde. Biraz sıkıntı ya. Hop. Şunları şöyle bir götürelim, servis edelim. Ama ne kadar doğru oldu onu bilmiyorum. Şuraya koyalım. Mesela şunu hemen şöyle veriyoruz. Şu domates çorbasını gönder abi. Ne verdi? Oo, süper. Gerçekten güzel. Helal olsun, yaptık ya. Bu sefer oldu arkadaşlar. Bir domates çorbası daha mı istiyorsunuz? Onu da vereyim, onu da yiyin ya. Ne olacak? Burada fazlalık var, tamam mı? Hepsini vereyim, hepsini için. Afiyet olsun size. Size ben kurban olurum ya. Bakayım verebiliyoruz mu?
Ne yazık ki veremiyormuşuz. Bu da kötü oldu. Gel domates çorbası sen, ben içerim seni. Sen dur burada. Şimdi ne gerekiyor? Ne yapıyoruz? Burada herhalde bir balık olayına gireceğiz. Tamam, balığımızı yapalım. Şunu şuraya atabiliriz. Fırında olması lazım. Balık olayı fırında olması lazım. Ne gerekiyormuş? Bir tane trot gerekiyor. Trotu nereden buluruz? Şöyle dolaptan buluruz. Evet, trotu dolaptan şuraya koyalım. Kapağı kapatalım. Açıkçası bunu şeyde pişireceğimiz için, fırında pişireceğimiz için bize fırın şeyi lazım. O da şu, çok uygun buna. Şöyle koyarsak, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, bunu da bunun üstüne koyalım. Hatta oraya koyamıyoruz. Ne aksiliktir ki. Heh, şuraya koyduk. Daha sonrasında Black Pepper. Black Pepper'ımız buradaydı, vardı. Şimdi Black Pepper'dan ne kadar? 5 gram. Şöyle 5 gram Black Pepper atalım üstüne. Tamam. 5 gram Black Pepper attık. Thyme Dried. Thyme Dried. Şurada bakalım. Thyme Dried var mı? Evet, şundan istiyormuş arkadaşlar. Hemen bundan da birkaç tane üzerine atalım. Thyme Dried 5 gram. Şundan şöyle bir koyalım. Arkadaşlar bunu koyarken oyun biraz kasıyor. Evet, onu fark ettiniz şu anda. Bir de Dill var. Hemen onu da şuradan bakalım. Dildrit nerede? Dildrit ne lan? Dildrit nedir abi? Tamam, şunu alalım. Okey. Çok güzel yemekler var. Bunu eğer beğenirseniz gerçekten biz bunu, daha doğrusu ben bunu oynayacağım. Bundan da 5 tane gerekiyormuş. Hop, 5 tane bundan gerekiyor. Bu büyük bir tane fırında olacaktır. Tamam. Şöyle şunu şöyle bırakalım. Place on the baking tray. Baking tray. Burası mı oluyor acaba? Baking tray. Tamam, fırınımıza atalım bunu. Fırında pişsin. Ben bunu fırında yapardım. Ya ben olsam yani fırında yaparım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ya fırında bir yaparım. Mantıklı olur değil mi? Evet. Bence daha şey. Şimdi kaç saniye bitecekti? 90 saniye herhalde. Aynen. 90 saniye bitecek. Horse Right Street. Horse ne ya bu? Horse ne ya? Horse. Bakalım var mı burada? Ha, bulduk. Ne ki bu? Horse. Horse. Abi horse. At şeyi diyeyim. At. Neyse, <laughs> tamam. Tamam, girmeyeceğim o konuya, tamam neyse. 5 gram ondanmış. Limon mu koyacakmışız? Üzerine herhalde yanına böyle limonu koymamız gerekiyor değil mi? Bakalım öyle. Aynen, limonu öyle yanına serpiştireceğiz. Direkt tabağa koyacağız. Birazcık da sos koyacağız. Daha sonrasında servis edeceğiz, gideceğiz. Aynen öyle. Şöyle limon alalım buradan o zaman. Limon nerede acaba? Limon dolapta limon var mı? Limon dolapta tabii ki de yok. Hemen şuraya gelelim. Buradan bir tane kendimize limon alalım. Tamam, limonumuzu aldık. Şunu şuraya koyalım.
Limonumuzu iki parçaya bölmemiz gerekiyor. Tık şöyle. Hatta onu 4 parçaya da bölebiliriz. Tamam. 4 parçaya da bölebiliriz. Sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Burası 80 tanesi ne kadarmış? 28. 28 into 20 gram. Tamam, 20 gram. Ya ben fazla koyacağım ya. Allah Allah. Fazla mal göz çıkarmaz. Balığımızı alalım. Kimse görmesin. Kimse görmesin. Kimse görmesin. Evet, kimse görmesin balığımızı. Şöyle şuraya aldık. Şuraya koyalım bunu. Daha sonrasında ne gerekiyordu? Limon, parsley leaves. Bunu tabakla şey vereceğiz. Servis edeceğiz biz. O yüzden direkt tabağımızı alalım. Tabağımızda hazırlayalım gerisini. Plate basic, large plate basic. Arkadaşlar bir tane large alalım. Large daha uygun olur çünkü balık büyük en azından. Şöyle şunu koyalım. Balığımızı koyamıyoruz tabi. Şunun içerisine şöyle bir dakika. Şöyle balığımızı şuraya <laughs> koyarsak balık gerçekten diri gibi durdu. Diri gibi balık durdu orada. Evet, bu sıcak olduğundan dolayı. Hop, tamam. Balık ama ne güzel duruyor değil mi? Böyle dimdik. Şimdi iki tane limon atalım yanına o zaman. Şunu hemen şöyle şuraya atalım. Bir tane daha atalım yanına. Biraz fazla olsun, hiç önemli değil. İki tane limon attık. Daha sonrasında parsley leaves. Aynen, parsley leaves. Az bir dakika. Horse vardı burada. Biz onu koymadık herhalde. Aynen, şundan da 5 şey koyacağız üzerine. Bakalım. 5 gram. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bunu da hazırladık. Daha sonrasında parsley leaves fresh 6 gram. Parsley leaves. Hemen bakalım burada var mı? Parsley leaves. Dolapta da yoktur. Biz onu buradan almamız lazım. Ha, tamam, anladım. Parsley leaves. Burada arkadaşlar. Şu tabakla alalım bunu. Kaç tane? 6 gram. Tabağımızla gel bakalım. Hemen şöyle bir gidelim. Tamam. 1, 2, 3. Tamam. 2, 4, 6 olur. Tamam, şöyle bir bunu hazırladık. Gönderelim. Okey. Gelsin bakalım. Bu arada resim çekebiliyorsunuz. Bütün kamera açıları falan var. Bu gerçekten güzel. Böyle ayar falan yapabiliyorsunuz. İstediğiniz ayarları falan yapabiliyorsunuz. Bu beni benden aldı açıkçası. Bakar mısınız? Arkaları falan bir tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Mesela çerçeve falan var. Bakar mısınız şunlara ya? Gerçekten güzel. Yani En azından oyunda bunu düşünmüşler, bunu koymuşlar. Logo siz böyle büyük büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Kamera açısını falan ayarlayabiliyoruz. Daha sonrasında kamera eğikliğini falan. Sonra F'ye basıp bunu kaydedebiliyorsunuz. Her neyse bu kadar. Şimdi bunu onaylayalım, verelim. Eksik şey dedi ama sıkıntı olmaz. Bakalım. Süperiz. Süperiz. Bunu da tuttum. Bu da gerçekten güzel oldu. Öğreniyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Tabii aynı videoyu artık 2 kere ya da 3 kere peş peşe çektiğimiz zaman öğreniyoruz yavaş yavaş. Mekanı temizleyebiliyoruz. Mesela bunları çöp kutusuna atabiliriz. Şöyle direkt çöp kutusuna bunları gönderebiliriz arkadaşlar. Mesela şu malzememizi tekrar yerine koyabiliriz. Okey, bu şekilde. Ufak tefek bug'ları var ama bunlar büyütülecek bir şey değil. Buralar komple tekrar gözden geçirilir. Şu fırınımızı da kapatalım. Her neyse vedamızı ediyoruz. Evet, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyin. Kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu arada tasarımcımın Instagram hesabı video altında ulaşıp kendi tasarımlarınızı ona yaptırabilirsiniz. Bay bay.